Arkadaşlar Kaufland'a geldim. Hoşuma gitti. Şundan diyorum bir paket alayım. Ama hangisini alayım kızlar? Şunu alayım. Yok, bunu almayayım. Bunu alayım. Buranın şeylerini çok güzel diziyorlar ya. Böyle çok harika gözüküyor. Bu Almanlar var ya, böyle hayatını yaşamasını çok güzel biliyorlar gerçekten. Yaşlı demeden geliyorlar, çıkıyorlar, alışverişini alıyorlar. Baka baka böyle tane tane yani. Ha kız, bak ben bundan alacağım. Bu çok güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten hiç uğraşmanıza gerek yok şeyle, maydanozla. Alın atın içine, yemeği yapın. Şu otuz euro. Şöyle tavalar var. Arkadaşlar şöyle üstten ne varmış ne yokmuş. Bakın tavalar. Bunlar çok güzel. Bakayım içine. Evet, içi eğer yumuşaksa gerçekten güzel oluyor. Pek anlamıyorum ama ben her seferinde öyle aldığımda daha güzel oluyor yani arkadaşlar. Şöyle daha da bir şey yok gibi. Yani şunlar var. Bunlar da şey rahat ama pek hoşuma gitmiyor. Arkadaşlar alışverişten geldim. Bugün galiba kendimi gösteremeyeceğim çünkü başım ağrıyor. Yorgun düştüm yani galiba. Gidip e, dinlenmek istiyorum. Gerçekten kaç günden beri çok ayakta kaldım. Yoruldum. Şöyle e, baget ekmeklerinden hani sabahleyin Fırına atıp e, şey yapabiliyorsunuz. Kahvaltıya kullanabiliyorsunuz. Şöyle ekmek aldım. Ondan sonra iki tane böyle pakette lahmacun aldım. Bilmiyorum, ben bunları bir kere kullandım. Hoşuma gitti. Ara ara alıyorum yani. Şöyle pommes aldım. Patates, chips, yumurta, e, fırın kağıdı. Şöyle çilek. Aman çilek diyorum. Kiraz. Ekmek. Yine şöyle ekmek. Ben bunları seviyorum. İki tane makarna. İki paket makarna. Kız indirime girmiş. Koşun alın gerçekten. Gerçekten arkadaşlar bir sürü şeyler indirime girmiş. Şöyle salata. Şöyle küçük domatesler kahvaltılık için bunlar. Yani şimdi demeyin Kaufland'dan bunlar mı alınıyor? Aynısı Türk bakkalında olan aynısı. Orada Kaufland'da bir sıra var. Orada Türk e, şeyleri satıyorlar. Yani şimdi Türk bakkalına gitsem de bunların aynısını alacaktım. Oraya da koyuyorlar. Türk bakkalına oraya da koyuyorlar. Kaufland'da böyle bir sıra yapıyorlar. Orada Türk e, şeyleri koyuyorlar yani. Süt. Şöyle bakın, normalde ben Nutella orijinal alıyorum ama orijinal artık almıyorum. Şöyle ekmeğe sürmek için, yemek için şöyle e, maydanoz kurutulmuş. Şöyle çerezlik için bir şeyler aldım yani. Ve şunlar indirimdeydi. Çikolatalar indirimdeydi. Makarnalar indirimdeydi. Ondan sonra fırın fırın kağıtlar indirimdeydi. Yani o kadar çok indirimde Kaufland'da vardı ki bugün. Gitmek istiyorsanız gidin alın bakın, yani çok indirimli e, bir şeyler vardı yani. Bu da indirimliydi. Bu e, şey yüzünüzü yıkıyorsunuz ya. Ondan sonra şu da indirimdeydi. Bu kaçtı kız? Bu da e, ne bileyim ne yani. E, şunlar arkadaşlar, ha şu da indirimdeydi. Vücut şampuanları bunlar. Bunlar arkadaşlar ben bir ara bunları çok kullanıyordum. Gerçekten bunlar Kaufland'da ve saçınızın dökmesini kesinlikle ama kesinlikle yok ediyor. Gerçekten diyeceksin e, niye o zaman bunu hep kullanmıyorsun? Ara ara böyle değiştirmek lazım arkadaşlar. Şampuanları böyle ara ara değiştirmek lazım. Mesela diyelim bunu uzun süre kullandın ya. Ondan sonra diyelim bu saç şampuanı iyi diyelim bu da. O zaman buna geçeceksin. Uzun süre bunu kullanacaksın, sonra buna geçeceksin.
Ee, yani öyle. Ee, ben bir ara e, şey almıştım. yirmi tane falan öyle bir şey almıştım. Hep bunları kullandıydım. Ondan sonra şimdi işte şampuanımı değiştirdim. Ama şimdi bunu yine aldım. Çünkü sanki e, uzun süredir o öteğini kullanıyorum. Dedim şimdi bunlara geçeyim. Şöyle e, orijinal olmayan Red Bull. Şöyle dört tane. Ay bunları da yerleştireceksin. Hay. Ve şöyle şey, e, bunlar da indirime girmiş. Undercolor kız. Ha, şu mutfak peçetesi. Bir tanesini açtım. Böyle daha ne vardı? Ha, arabada da arabada da şu kalmış. Bunu geçen Action'dan almıştım ben. Böyle şey kutu işte. Arabada bırakmışım. Ben de dedim ki herhalde şöyle arabada kalmış. Onu da getirdim. Bunu da şey yapmak lazım. Ee, aa, yemin ederim var ya. Yok ya, birisi bana kesin beddua etti. Heh. Ee, bunu da işte birazdan odamda yapacağım. O odayı da göstermek isterdim ama çok dolu, çok çok dolu. Yani böyle arkadaşlar, şimdi ben e, ne yapacağım? Buraları toplayacağım. Sonradan e, yemek, yemek bugün yok. Yok. Bugün yemek yok. Çünkü neden yok? Dışarıdan aldık, yedik. Böyle yani. Bazılarını yerine koydum. Onlar da kaldı. Aman hiç canım istemiyor ki. Yoruldum. Yoruldum yoruldum arkadaşlar. Gerçekten yoruldum bak. Hani hep böyle videoda çekiyorum ya, ayaktayım ya. Bilmiyorum, bayağı bir yoruldum dedim. Otur kız birazcık dinlen dedim. Şunları da bir kaldırsam. Ee, yani gerçekten kendime geleceğim de. Şunları kaldırmaya üşeniyorum kız, üşeniyorum. Yerine koymaya üşeniyorum. Ah ah. Vah vah. Birisi gelse de şunları yerine koysak ha. Aslında e, temizlenecek yerler var. Şunu da kaldırmamışım.
Şunu diyorum şey açayım da yiyeyim, belki vitamin eksikliği var. Zaten e, birçoğu da yazmış yani hani böyle deyince başım ağrıyor, yorgunum diye. E, vitamin D e, dedi birçoğu arkadaşlar. Biliyorum arkadaşlar, ben bir ara hatta kullanmıştım. Çok iyi de gelmişti. Gerçekten çok iyi gelmişti. Ondan yine almam lazım. Alacağım yani, böyle yorgunluk düşüyor. Baş ağrı yapıyor. Yani böyle halsizlik. Her şey yapıyor yani. Ee, belki o eksik diye. Vitamin D eksik olabilir. Ee, dışarı çıkmıştım, görüyor musun? Aklıma gelmedi. Bugün alabilirdim. Ee, aklıma gelmedi. Bugün gerçekten zor e, video çektim arkadaşlar. Gerçekten aslında bugün hiç yapasım yoktu ama hani YouTube e, gerçekten istiyor, her gün video istiyor. Hele ki küçük kanallarda. O yüzden o yüzden her gün bir tane video atmaya çalışıyorum. Yani bir gün ara versem artık e, tamamen e, benim için gıcık olacak. O yüzden bugün çok zor e, video çektim. İnşallah sizin yine de hoşunuza gider. Şunu yıkayacağım. E, şu kutuya da arkadaşlar e, şamponları şöyle koyun içine. Bakın mesela içinde. Ondan sonra atın. Gerçekten böyle doldurun içine. Şimdi e, şunu da kaldırayım şuradan, şu gitsin. Şunlar hep gitsin buradan. Şey arkadaşlar, grip de olacağım gibi. Öyle bir şey var yani, grip olacakmışım gibi. Hatta şimdilik var ya gerçekten ım, halen temizlik yapsam yapılacak yerler var. Ee, gerçekten var. Yani ama e, yok ya, sen temizliği bırakmasan temizlik seni bırakmaz. O yüzden hiç gerekmiyor. Şunlardan birkaç tane koyup yıkayacağım. Artık sizlere de burada e, veda edeyim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.